Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlerle ilk devre elemanımız olan L E D'in çalışma prensibini anlatacağım. Ama bunu anlatırken öncelikle e, Arduino'dan değil de bir devre şemasıyla başlamak istiyorum. Bunu bir devre şeması kabul edelim. E, bir tel kabul edelim. Ve şöyle yapayım ben. Biliyorsunuzdur belki uzun uç artı kısa ucu da eksi olarak kabul edeceğim. Şöyle yazalım. Artı beş volt. Arduino için konuşuyorum. Bir de eksi. Şimdi arkadaşlar bir tane L E D yakacağım. L E D'in de şekli böyle değildir ama daha rahat anlaşalım diye bir tane L E D çizeyim. Evet, bir tane L E D yakacağım. Şöyle yakacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben buradan artı beş voltu gönderdiğim anda L E D'imiz ki yaklaşık olarak iki nokta iki voltta falan yanan bir L E D'imiz patlayacaktır. Sebebi şu: beş voltla verdiğim enerji biliyorsunuz hat boyunca, şu hat boyunca beş volt olacaktır. Burası yine beş volt. Burası yine beş volt. Ve bu durum bu L E D'i patlatacak arkadaşlar. Peki patlamaması için ne yapılmıştır? Nasıl bir çözüm bulunmuştur? O çözümün adı da direnç arkadaşlar. Direncin şekli böyle değil ama ben bir tane e, direnç şeması şekli oluşturacağım. Biraz sonra zaten bu devreyi beraber yapacağız. Şuna da direnç koyalım. Şimdi arkadaşlar şöyle hayal edin. Yine tam olarak böyle değil ama beş voltluk gücünüz var ve bu direnç sizden üç voltunu aldı. Şu noktada iki voltun kaldığını hayal edin. E zaten sizin L E D'iniz de iki voltluk enerji çekiyor. Haliyle artık şu noktada bütün gücünüz sıfırdır. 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 Aa, baktık toprağa geldi. Toprağın zaten değeri sıfır. Dolayısıyla şu anda devre tam olarak tamamlanmış oluyor. Bir daha anlatmak istiyorum. beş voltla çıktığım yolda bu direnç sayesinde, buraya da direnç yazalım. Direnç sayesinde üç voltluk gücümü bırakıyorum. Orada bana direnen bir şeyler var. Uygun bir direnç takacağım oraya ve geride elimde iki volt kalıyor. iki volt da zaten bunu çalıştırmak için yeterli. Hemen arkasından bütün gücümü, bütün paramı harcamışım gibi düşünün. Hiçbir şey kalmıyor elimde ve zaten kalmaması gerekiyor. Çünkü toprağa gidiyorum. Şimdi bu anlattığımı, bu hikayeleştirerek anlattığım şeyi dilerseniz önce bir Tinkercad sitesi, bunu öneriyorum size. Buna benzer siteler de mevcut. İlk başlarda işe yarar. Kullanırsanız Tinkercad sitesinde Bir devre şeması oluşturacağız beraber. Üyelik gerektiriyor ama Gmail'iniz varsa otomatikman bağlanabilirsiniz. Şimdi sizinle beraber az önce anlattığım devre şemasını, normalde daha teknik anlatılabilir ama ben kolay anlatmayı tercih ediyorum. Şimdi bakalım. Öncelikle devremize gereken her şeyi alalım. Bakın burası arama paneli. Bana bir tane direnç lazım. Ancak direncin bir değeri var. Bize iki yüz yirmi ohmluk direnç lazım. Bunu da çeviriyorum. Pardon, çeviriyorum. Heh, özür dilerim. Bunu çevirdim. Evet. Bir tane iki yüz yirmi ohmluk direnç. Bize bir tane led lazım. Kırmızı olabilir. Bize bir tane ekmek tahtası lazım. Küçük bir breadboard. Evet. Biraz yavaş çalışabilir arkadaşlar. O yüzden iki kere tıklayabilirsiniz. Ve en önemlisi bize bir tane Arduino lazım. Bakın bir tane Arduino geldi. Şimdi bu, bugün ve bundan sonraki bütün işlerimizde ilk yapmamız gereken şey şu. Bir adet beş volt bu noktaya. Dikkat ederseniz elimi buraya, bu arada bunun kırmızını, rengini kırmızı yapıyorum. Elimi buraya koymamla beraber şu hatların tamamı beş voltla beslenmiş oldu. E, breadboard'un devre şemasını hatırlarsanız, e, o devre şemasında diyordu ki, e, bu hattın tamamı birbirine bağlıdır. Bir de bize toprak lazım. Yerleştirdim. Toprağın rengini de kahverengi yaptım. Artık bu hatta eksi arkadaşlar. Şimdi ben dikkatinizi çekmek istiyorum. L E D'in artı bacağı uzun olan bacak. L E D'in eksi bacağı kısa olan bacak. Şimdi koydum şuraya arkadaşlar ve Paint'teki şeklime döndüm. Hatta yan yana getirmeye çalışacağım. Bu şekle göre yaptığımı göstermek istiyorum. Evet, biraz büyütelim. Evet. Şöyle bakalım. Bakın beş volttan çıkan gücü dirence bağlamışım. O zaman bir tane de direnç koydum sisteme. Bir bacağına beş volt verdim. Şu anda buradan aldığım beş voltluk enerji bu hattan buraya kadar geldi. Dirence girdi. Üçünü, üçlük yükünü bıraktı ve L E D'in artı bacağına, bakın L E D'in, bu arada çizmeyi unutmuşum. L E D'in iki bacağı olur ve o bacaklardan biri artıdır.
Diğeri eksidir. Direnci L E D'in artı bacağına verdim. Şu anda bunun üzerinde ve devre çalışmaz arkadaşlar. Sebebi henüz toprakla buluşmadı. Hadi onu simülasyonu durdurup toprakla buluşturalım. Bakın şimdi ne olacak? Ve simülasyonu çalıştırıyorum. L E D'im yanıyor arkadaşlar. Şimdi devreyi bir daha konuşalım. E, tamamen hikayeleştirerek konuşalım. beş voltluk gücüm bu hat boyunca geldi. beş volt devam ediyor. Dirence girmekle beraber bu hatta iki volt kaldığını hayal edelim. E, L E D'imizi yakmak için iki volt yeterli ve L E D'in eksi bacağından, bura artı bacak, eğri duran artı bacak, eksi bacağından da toprağa gitti. Toprağı da buraya bağlamış oldum arkadaşlar. Şimdi bu çalışma çok önemli. En temel çalışma. Bu çalışmada L E D'iniz çalıştırdığınız anda hep yanar arkadaşlar. Biraz sonra L E D'i kontrol etmeyi konuşacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.